Merhaba arkadaşlar. Bugün kopardığım
Hadi.
Neye hadi?
şeylerden, yapraklardan
O bir konuşuyor, Türkiye kırk gün kırk gece onu konuşuyor.
E tam çocuğun altını değiştiriyorum.
Bak nasıl dağıtıyorum şimdi burayı.
öyle koparttık.
Türkiye'nin en fazla kazanan erkek oyuncusu Kıvanç Tatlıtuğ iyi para kazandığını düşünüyor mu?
Çok kazanıyor muyum?
Şimdi burada ne yapacağımı bilmiyorum.
Kıvanç'ın bu sözleri tartışma yarattı. Kendisinden iki nesil geriden gelen Can Yaman nasıl oluyor da Kıvanç'ın iki üç katı fazla para kazanıyor?
Şöyle şuradan
Çünkü herkese
Yani bu kadar da değil, küçük hadiseye bir tavsiyede bulunabilseydim bunu söylerdim kendime.
Bugün Gazete Magazin'de bambaşka bir hadiseyle tanışacaksınız.
Kendimle gurur duyuyorum.
İlk görüşte aşık olduğu adam kimdi?
kendimden bir şey yapacağım.
O süreçte bir ayrılık sürecinden geçiyordum.
Aşık olduğu erkek için neleri feda etti?
Kaç tane koleksiyon yapacağız arkadaşlar.
Ya ben o erkeği dünyadaki tek erkek gibi hissedebilirim yani.
Videoların tarzını istiyorsanız kanala like atın, abone olun.
Aşkta neden mutlu olamıyor? Aşkları neden kısa ömürlü oluyor?
Komik duruyor, anlatabiliyor muyum?
Kendinde en beğendiği yer neresi? Erkek olsa kendisine aşık olur mu?
Hem dünyaları veririm.
Biten evliliğinin ardından sahnede o yüzüğü neden fırlattı?
Ayrılık sürecinden geçiyordum.
Kendisine bile itiraf edemediği üç sırrı ne?
Ben mutsuzsam ve kafamda bir karar verdiysem zaten.
Öyle şeylerimiz var.
Olay bir hadise röportajıyla bugün bambaşka bir hadiseyle tanışmaya hazır mısınız?
Bunlar kaldı. Bunları ayıracağız tabii ki. Ayırma var.
Severim çok aşkı. <laughs>
Siz bu videoyu izleyeceksiniz ama ben bunu sonra, bu videoyu sonra atacağım.
Aylardır inkar edilen aşk
Hiç, hiç şey yapmayın.
gizlice yaşanıp gizlice bitti mi?
Ayrılık sebebi sorulacak bu sefer de.
Mert Ramazan Demir'le Afra Saraçoğlu neden ayrıldı?
Şöyle. İki dakika oldu video.
Nurgül Yeşilçay ve Afra Saraçoğlu neden aşka geldi?
Bir araya gelmemeli.
Tarık Emir Tekin neden zor durumda kaldı?
Burada böyle arkadaşlar.
Öyle çok güzel bir ödül aldık. O yüzden çok mutluyuz, gururluyuz. Bu arada tabii ki isterdim diyorum da ikisinin de şimdi ayrı hayatları ve ayrı mutlulukları var.
İtiraflar da burada,
Sema'nın da başına ilk kez gelmiş yirmi bir yıllık hayatı, yani modellik hayatında.
pişmanlıklar da.
Yaktıktan sonra da bulabilirsin demek ki.
Kaçan da burada, sorulardan utanan da.
O birlikte oluşları insanın güzel oluyor.
Kahkaha da var bol bol,
Vallahi biz after party
Her şey burada.
özlem de.
Bir de biraz daha veriyorum.
Onlara bir şans diliyorum. Çoğu arkadaşım zaten.
Magazinin nabzının attığı Etiler, Nişantaşı, Bebek hattında bu hafta neler oldu neler.
Tamam.
Olacak inşallah.
Şunu da
Var bir umudumuz
Birazdan.
Şimdi gecelere gidelim.
Ben şimdi yemek yiyeceğim.
Bakalım gecelerde ünlü isimler nasıl yakalanmış?
Sonra videoya devam edeceğiz. Görüşürüz video. Bu videoların tarzını istiyorsanız like atın, abone olun. Yani zil tuşu, zil tuşu yoksa açmayın.
Şarkı çaldı.
Zaten bu video sonradan atılacak.
Biz de baktık İstanbul'un gecelerine ve bakın neler neler yakaladık.
Ama şimdi atmıyorum. Bay bay, görüşürüz. Görüşürüz. Yaprak yapımı birinci bölüm.
Feride Akil güzellik sırlarıyla burada.
Bu